Buğsem bak, burası bant bozulmuş kızım. Patlamış burası, biliyor musun? Bak burası patlamış. Bak yara bandı takmışlar ama yine de iyileşmemiş, gördün mü? Sakın buraya binme, tamam mı? Tamam mı kızım? Düşersin Allah korusun. Bak yara bandı bile iyileştirmemiş kızım burayı. Tamam mı? Tamam mı?
Su var.
Evet su var ama burası burası böyle şey olmuş Buğsem. Yaralanmış. Tamam mı? Bantlamışlar sonra burayı. Ama evet ama bant da bir işe yaramamış.
Bak bu içinde su var.
İyileşmemiş burası. Gördün mü?
Bak. Pembe de bir şey olmuş.
Evet iyileşmemiş burası. Hasta olmuş. Yaralanmış Buğsem.
Ama bu tutmamı ister misin?
Evet oraya binmek isterim. Buğsem ben yemek yemek istiyorum.
Ben de.
Hadi gidelim.
Bak önce ayakkabımı
Ayakkabıların orada.